Güney bence özellikle yapıyor. Yani tamam sağ olsun Barış'ı ikna etmiş. Minnettardım ona ama sonuçta gerçek başkaymış işte. Barış senin İstanbul'dan gitmeni şart koşmuş. Böyle bakıldığında sadece Güney'in başarısı olmuyor benim özgür kalmam.
Güney eğer araya girip de Barış şerefsiziyle konuşmasaydı bu kadarla da kalmayacaktı. Tabii ondan sonra benim elimde de kalacaktı ama ben kendim terk ettim İstanbul'u. Yani sonuçta birkaç gün içerisinde senin burada olduğun belli olacak. Duyulacak yani. O zaman Güney'in başı daha da fazla ağrıyacak. Burası net.
İstanbul'dan çok uzaktayız ama yine de tonlarca insan var aramızda. Hala rahat bırakmıyorlar bizi. Kurtulamadık gölgelerinden.
Ya ne yaparsam yapayım olmuyor be Cemre. Olmuyor, olmuyor ya. Ya bak sana yeminle diyorum, senin söylediklerini yapayım diyorum. Diyorum ki ya yürü. Yani önün diyorum boş. Yaşa diyorum hayatını. Kim sever diyorum senin kadar bu kızı. Yani kim sevebilir? Kafamda tam her şeyi netleştiriyorum. Arkana bakma diyorum. Yani umutla diyorum yolunda yürü. Önünde çok açık bir yol var yani. Ama işte benim gözümün önüne tak diye o resim beliriveriyor. Senin şey yaptığım zaman, Güney'le gördüğüm zamanki resim.
Çocuktuk o zamanlar Kuzey.
Ben o çocuk Kuzey'in üstüne beton döktüm. Dondum kaldım o zaman da işte. Sonra Güney'in ben cezaevindeyken yazdığım mektuplar var ya. İşte o sürekli ikide bir senin adını geçiriyordu. Yani sana olan aşkından bahsediyordu, sana olan sevgisinden falan bahsediyordu. İşte ben o mektuplarla sizi buraya kazıdım. Buradan çıkmıyorum. Çıkamaz. Bir tarafımda seni büyüttüm. Diğer tarafıma teller ördüm aramıza mesafe koymak için. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? İşte o kadar derinde ki yani bu mevzu söküp atmak mümkün değil.
Bizim Güney'le yaşadığımız şey başka bir şeydi Kuzey. Yani Tamam, o çocuk aklımızla belki o zaman için doğru olandı. Yani bir şeydi ama işte sadece bir şeydi, öyle aşk falan değildi yani. O zamanlar Güney farklı biriydi. Ben çok farklı bir Cemre'ydim. Ben seninle öğrendim sevmenin ne demek olduğunu. Sevilmenin nasıl bir şey olduğunu. Sen sadece sevmiyorsun. Sevdiğine ciğerini veriyorsun sen. Sevdiğin için yaşıyorsun. Onlar için hayatını feda ediyorsun. Ya sen kardeşin için gidip 4 sene yattın Kuzey.
O başka bir mevzu.
Senin Güney'e bir borcun yok.
Ama bak, herifin yine düzeni bozuldu benim yüzümden.
Ne biliyoruz ya? Belki yalan söylüyor. Belki bizimle hiçbir alakası yok bu konunun. O yine yapmıştır Güneyliğini, ben sana söyleyeyim. Ya tamam, bana iyilik yaptın. Sana gidip aranızdan çekiliyorum dedi. Ama Güney bu ya. Ya geçmişte yaptıklarını hiçbir şey unutturamaz ki. Senin Ali'yle ona oynadığınız oyunu düşün. Sana makara için yaptıklarını düşün. Sen şimdi aklını kullanıp o Uncuoğullarının güvenini kazanmasaydın elinde makara da olmayacaktı. Güney çoktan almıştı onu senden. Sen ne kazandıysan dişinle tırnağınla kazandın.
Sen beni seviyor Halletmem lazım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.